Süredir beklediğim Temu kargom geldi. Birlikte açalım. Bir 20 günde falan geldi. Ve içinde 17 parça ürün var. Bence okey gibi. Bunun da güneş gözlüğü olması lazım. Saatmiş. Böyle vintage kahverengi bir saat. Aradığım gözlük sanırım burada. Amerikalı bir anahtarlık aldım. Aşırı iyi. Buradakilerin hepsi de takı. Çünkü kendi tarzıma göre mağazalarda ya sitelerde takı bulamıyorum. Bakın şöyle bir yüzük. Don't Panic yazan bir yüzüğümüz var. Bu biraz küçük. Bir tane daha yüzüğüm var. Şu şekilde. Ürünler falan yollarlar diye düşünüyordum. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Bol bol yüzük almışım. Bir tane daha yüzüğümüz çıktı. O da bu şekilde. O kolyelerden devam edelim. Bence gayet güzel bir kolye. Bayağı büyük gibi duruyor. Bunlar gerçekten kaliteli. Hiçbir kararma olmadan gelmiş. Diğer kolyemi açacağım. Bu arada hepsi tam istediğim gibi. Şimdi yavaş yavaş sona geliyoruz. Güzel bir bileklik almışım. Bol. Bu bileklik de böyle sade bir bileklik. Şimdi geldik en güzel kısma. Telefon kılıfları. Şunu aşırı çok merak ediyorum. Şu kılıfın tatlılığına bakın. Biraz plastik koksa da aşırı güzel bir kılıf. Gönül isterdi ki bu kargo bitmesin. Ben hep kargo açayım. Etiket baskılı olan bir kılıf almıştım. Gerçekten çok kaliteli.